Hz. Musa Aleyhisselam'ın zamanında sihrin revacı olduğundan mühim mucizatı ona benzer bir tarzda geldiği ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın zamanında ilmi tıp revaçta olduğundan mucizatının galibi o cinsten geldiği gibi. Hz. Musa Aleyhisselam'da sihir çok yaygınmış. Bu şekilde sihirle uğraşan sehharlar varmış. Hz. Musa bir geliyor, ona verilen mucize nedir? Değil mi? Asanı yere at. Nasıl onların değneklerini, sihirlerini, iplerini bir anda yutuyor. He diyorlar, bu insanüstü bir şey. Ve hepsi de Müslüman oluyor orada. Sihirbazlar Müslüman oluyor. Birçok tabii konu var. Hz. İsa Aleyhisselam'da tıp, ilmi tıp revaçta olduğundan Hz. İsa Aleyhisselam'a verilen mucizelerde değil mi? Eliyle hatta ölüleri mucize olarak dirilttiği rivayet ediliyor. Ve Hz. Muhammed Aleyhisselam zamanında ise Ceziretül Arap'ta en ziyade revaçta dört şey var idi. Birincisi belagat ve fesahat. O kadar yaygın ki, yani hani cahiliye dönemi diyoruz ama aslında cahiliye dediğimiz İslam'dan uzak oldukları için, yoksa son derece zeki bir kavim. Özellikle belagat konusunda bilgili, gramer, Arapça, Arap dil ve edebiyatı konusunda zirve bir dönem. Hatta onların yine gelecek muallakat-ı seb'a namında şiirleri varmış. Yani şu an nasıl Nobel Edebiyat Ödülleri veriliyor ya, en meşhur şairlerin en güzel şiirleri seçildikten sonra 7 tanesi altın ile yazılıp Kabe'nin duvarına asılırmış. Hatta onunla ilgili tarih kitaplarında şöyle bir hadise anlatılıyor. Bir kadın şaire var. Adı Hansa, El-Hansa. Bu şiir yarışmalarından birine katılıyor ve ikinci oluyor. Hazmedemiyor bunu. Diyor ki benim birinci olmam lazım. Orada El-Hassan'la bir tartışması var. Hasan'a diyor ki hadi bakalım diyor, oku sen diyor en meşhur kasideni. Tabi o zaman da Araplarda en çok üzerinde durdukları mevzular tema diyoruz ya edebiyatta. Kahramanlık ve cömertlik. Mesela Hatem-i Tai İslam'dan önce ama cömertliğin sembolü olmuş. Aldım onu, bir tane şiirin başını okuyor Hasan o kadına, El-Hansa'ya diyor ki Lenel cefenatul gurru yelma'ne bidduha ve esyafına min necdetin yakturne min dema. Böyle başlıyor. Dur diyor kadın. Yani bu matla beyit dediğimiz şiirin ilk beyitleri 10-15 kelimeden filan oluşuyor. Ama 7 tane yanlışını buluyor onun. Anlamı şöyle. Diyor ki bizim sabahleyin parıl parıl parlayan beyaz tencerelerimiz vardır. Kılıçlarımız kemal-i necdetinden kan damlalarına muza bulur.
Yani cömertlik ve kahramanlığı burada anlatıyor. Diyor ki bizim sabahleyin parıl parıl parlayan tencereler vardır. Tencere varsa ne demek? Çok büyük ziyafetler veriyoruz. Ve aynı zamanda diyor kılıçlarımız kemali necdetinden kan damlalarına muzab olur. Kılıçlarımızdan da kan akar. Yani burada niye anlatıyor? Kahramanlık. Elhansa kadın şaire diyor ki kuzum diyor. <laughs> Mehmet Akif böyle anlatıyor. Sen diyor kabileni övüyorsun ama diyor aslında kabileni küçültmüşsün diyor. Nasıl diyor? Diyor ki evvela diyor bizim tencerelerimiz ne diyor? Cefenat. Cefenat kelimesi Arapçada iki türlü çoğul var. Birden üçe kadar çoğullar var. İşte cefenat, tencereler. Sen diyor cefenat kelimesini kullanmışsın. Ama diyor cifan diyecektin. Cefenat deyince sadece 3 tencereniz mi var diyor. Halbuki cifan diyecektin burada. Bir sürü tencereler. Kabileniz o kadar cimri mi diyor yani. Ondan sonra diyor ki el gur kelimesinde hataya düşmüşsün. Gur diyor beyazlık demek ama diyor daha parlak bir kelime kullanacaktın. Onun yerine biz kelimesini kullanacaktın. Lenel cifan biz diyecektin. Bembeyaz olacaktı, tertemiz olacaktı tencereleriniz diyor. Ondan sonra bir duha diyor. Duha biliyorsunuz alacakaranlık. Hayır, hayır diyor şeyin diyor tencerelerin gündüzün kaynaması bir şey değil. Asıl gece kaynatacaktın bunları diyor. Duha yerine başka bir kelime söylüyor. Gur kelimesi yerine diyor ki şey olacaktı. Evet. Bıyıt kelimesi ve yelmane diyor. Yelmane lema kelimesi var ya, lemalar kitabı mesela. Parlayan şeyler. Parlayıp sönen. Sen diyor yelmane kullanmışsın ama diyor yelmane bir defa parlayıp sönmek diyor. Onun yerine yüşrükne kullanacaksın diyor. Yani işrak gibi, güneş gibi parlatacaktın diyor. <laughs> Mahvediyor yani. Ve bu İslam'dan önce. Daha sonra diyor ki esyafuna diyorsun diyor. Kılıçlarımız. Kılıç deyince esyaf. Halbuki bunun yerine suyuf diyecektin. Sizin kabilenizin askerlerinin sadece 3 tane mi kılıcı var diyor. Hayır elbette değil diyor. Suyuf, suyufna diyecektin diyor. Arapçadaki tabii bunlar gramer şeyleri. Ve en son diyor ki yakturne kelimesi diyor. Yakturne katar, katre. Yani damla. Tık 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 tık. Sizin kılıçlarınız, kahramanlarınız böyle mi diyor. Yesilne diyecektin. Kılıçlarından sel akıtacaktın diyor. Yakturne mi olur diyor filan. Hasan bırakıp kaçıyor şeyi. Bu kadın daha sonra İslam gelince Müslüman oluyor. Ve oğullarının hepsi de Hazreti Ömer zamanında şehit oluyor. Ve onlara diyor ki oğullarım hep önde savaşın. Yani şunun için bunu alıntıladık. Yani nasıl bir hakimiyet var? Ve Kur'an gelince şiirleri falan bırakıyorlar yani. Kur'an geldi, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı anlamında böyle.